Resulullah'ın ashabından Abdullah bin Mesud namaz kılmak üzere mescide girmişti. Çevresindekiler, "Susun, ses çıkarmayın, Abdullah namaz kılacak" dediklerinde, Rabbinin huzuruna çıkacak olmanın heyecanını yaşayan sahabi, onlara, "İstediğinizi konuşun, ben namazdayken sizin konuştuklarınızı duymuyorum" demiş ve tekbir getirmişti. Abdullah bin Mesud, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarken çevresiyle irtibatını tamamıyla keser, bütün varlığıyla alemlerin Rabbine yönelirdi.